Yine Discord'da yirmi beş kişiyiz ama konuşan bir tek Mert var.
Ne yapalım abi?
Çok güzel.
Seni dinliyorduk abi. Kulağımız sendeydi.
Aynen kanka.
Evet.
Hep bende. Amına koyayım. Biz zaten bir kez de, bir kez de ben sizi inin.
Y- Şey yönlendir bizi. Ne oynayacağız? Ne oynayacağız?
<laughs> Oğlum ne lan bu robot gibi.
Mesela Egemen. Egemen sabahtan beri konuşuyorsun.
Heh.
Neredesin koçum sen?
Evet.
Ha, neredesin? Sen neredesin amına koyayım?
Buradayım abi, yayına bakıyorum.
Ha.
Ha.
Aa.
Ha.
<laughs>
Aslanım aç o mikrofonu aç.
Ay.
Efendim efendim telefondayım.
Şey telefondayım ben, şey yapıyordum, fasulye ayıklıyordum.
Yalan söyleme, geç.
<laughs>
Geç bu işleri geç.
Vallahi telefondayım lan.
Geç tamam, geç sıraya geç sıraya. Şu daha kim olduğunu bilmiyoruz. Konuşsan oğlum.
Abi nasıl bilmiyorsun artık?
Ya ne ulan üç senedir topu topu beş dakika konuşmanı dinlemedim ya.
beş yıl oldu. Abi işte gelmiyorsun ki konuşmaya bende.
Ya yok artık.
Oh.
<laughs> Ya ulan bu Elraenn var ya, çok bozuk adam ya.
Yapacak bir şey yok.
İnanılmaz bir herif ya.
Baba Elraenn de büyük sıkıntılar var ya.
Büyük sıkıntılar var bu herifte ya.
Bunu.
Sting C S'e
Ana
Efendim?
giriyoruz, geliyor mu?
<laughs>
Efendim?
<laughs>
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 C S'e giriyoruz ya. Tarkov sarmıyor biliyorsun.
Abi dün Tarkov oynadık bu arada.
Hı.
Ya fena değil aslında.
Çok keyifliydi ya.
Eğlendik ya Mert.
Harbiden sonradan bir ben öyle hype'ı kaybedip izleyince <laughs> vuruyor sonra tek tek, aslında çok büyük bir hareket yapmıyorum.
<laughs> Böyle baktım Mert böyle yayına. Ha! Bu da öldü. Bu da öldü lan, bir izledim şöyle. Kaç karşına çıkan adamlar hep böyle <laughs> bakıyor. Ama iki, iki tanesi falan gerçek olabilir harbiden. Ya oğlum yavşaklar beni Warband'deki bütün serverlardan banlamış.
Ben girerim bu arada Warband'a.
Kod,
Oha.
Hayda.
yavşak haterlar. Hepsinden banlıyım.
Hayır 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 ama şeyden dolayı o.
Ne?
Senin keyini çalıp oynuyorlardı ya.
Keyni mi?
Ha doğru lan. Pardon, özür dilerim server sahipleri.
Warband'da öyle bir problem vardı ya.
Benim banı kaldırsanız hoşuma gider ya. Gece bazen giresim geliyor. Ulan bakıyorum böyle serverlara. Buradan yasaklısın, buradan yasaklısın, buradan yasaklısın. <laughs> Helal.
O hep, o hep yaşandı abi.
Teşekkür ederim. Pardon.
Hepimizin keylerini çalıp yayında giriyorlardı ya en son, hatırladın mı? Keylerle giriyorlardı. Senin hesabınla giriyor bildiğin yani aslında Warband'a.
Doğru, öyle bir şey yapmışlardı, hatırlıyorum.
Sadece Warband'a giriyordu. Seni anlatıyor işte.
Unutmuşum onu.
Koray'ım sen ne yapıyorsun?
Aa Koray da burada mı?
Enerji çocuk.
<chuckles>
Amına koyayım çocuğun mikrofon,
Yokmuş.
Mikrofonun kapalı.
mikrofonun kapalılığı bile depresif ya.
O, hayır, onun, <laughs> onun mikrofonu yavaş yavaş mouse'uyla şimdi uzanıyordur oraya.
<laughs>
Bak Sayna, Sayna tam olarak şu bak.
Şu an gözünü açıyor, hayır bak şu an gözünü açıyor. <laughs>
<laughs>
Abi. Hitburn. Ömrüm sikti de.
<laughs> Bu şimdi. Geçen gün bana mesaj atmış. Sana o kadar hak veriyorum ki abi. Hani <laughs> ne sabır varmış sende falan demeye başladı çocuk.
<laughs>
Psikolojisini kaybetti daha erkenden. Gencecik yaşında. Ah be Saynacığım. Acaba şu an mesela gözler açık biz dinliyor mu?
Dinliyordur,
Hani
Net dinliyor bu arada.
dinliyordur.
şö- şöyle duruyordur ha o böyle.
R P'de şu an.
Kafa sallıyordur. Neyse bugün belki...
Ya da şu an senin araba konsoluyla takılıyordur.
Ne? Oo.
Çok keyif alıyordu ya ondan.
Aa.
<chuckles> O çok iyi değil mi o fotoğraflar?
Ama en son şey diyordu.
Bir tane adam var ya, fakir süpürgeyi <laughs> şey yapıyor.
O ayarlayamamış direksiyonu. Çok ağır kalmış. O yüzden çok yoruluyormuş.
Oldu.
Kordi uyuyor mu? Uyuyordur bebe.
Kordi o da öğlen uğramıştı da.
Bir ara buradaydı.
Orada geldi. En son işte Kendrick abisini anlatıyordu bize, Kendrick Lamar'ı.
Ee,
Kurttan çıkmış.
İşte böyle bir şey yok kanka.
devam etmiş mi?
Mükemmel bir diss. Bir günde üç diss. Çok iyi falan filan.
Aa, yenisi gelmiş mi dislerin?
E
İki tane gelmiş.
Evet.
yenisinin de yenisi geldi. İki tane geldi.
Oo, e ama tadı kaçtı. Birbirini vuracaktı onların. Öyle bir şey vardı.
Abi zaten vurmaya doğru gidiyorlar şu an yavaş yavaş.
Onu bekliyoruz.
En şey Kendrick son diste e, kapağına koyduğu fotoğraf Drake'in evinden Drake'in hizmetçisi gizlice, işte herhangi bir çalışanı gizlice çekmiş.
Ah siktir.
Drake'in kızının kızının şapkası
Evet evet.
O siktir.
mapkası falan, anladın mı?
Orada büyük olay patlar.
Orası karışacak yani.
Orası karışır.
Bu racon tam şey ya. Sabah uyanıyorsun, yanında bir bakıyorsun bir tane mermi.
Mermi. Evet.
Aynen.
Heh.
Az bırakmadık. <laughs> Saçma sapan bitirdim. <laughs> Kaç kişinin başucuna B B bıraktım biliyor musunuz? <laughs>
<laughs>
Beyaz beyaz top top. <laughs>
Ama aslında küçükken hepimiz Airsoft oynamışız ha. Hiç farkında değiliz ama iyi de kör olmamışız.
Evet, boncuklu tabanca, Airsoft'u tabii.
F P S düşük sadece abi yani.
Alt tarafı vuruş mesafesi beş metre. <laughs> O kadar.
Ha. Aynen öyle. Biz hatta Kaycan'la tribe girip havuz gözlükleri falan takıyorduk kör olmayak diye.
Tabii lan bizim, ben onları mukavvadan yapıyordum.
Havuz gözlüğüyle giriyorduk oğlum.
Bizim paramız yoktu o zaman. Mukavvadan böyle
<laughs> Abi o havuz gözlüğü de pahalı bir şey değil ya. <laughs> üç lira falan da.
<laughs> Ama hep anlaşma yapıyorduk. Diyorduk ki bakın mukavvanın göz kısımları açık. Oradan vurmamaya çalışın. Yani sanki herkes Namık Ekin yani. Oradan vurmamaya çalışın diyoruz. Güzel günlerdi ya valla. Neyse şimdi eskilere inersek yine bir buçuk <laughs> saat geçmiş konuşacağız.
Vallahi bir buçuk saat.
Efkarlanacağız şimdi. Boş ver.
Zamanlar abi.